Şimdi bu gece bir salavat-ı şerif daha hediye edeyim size. Ondan sonra 10 tane kerameti de kısaca söyleyelim. Muhammed el-Bekri Hazretleri. Bu çok büyük bir zattır. Mısır'da yatar, Kahire'de. Efendim. Bu ona öğretilmiştir bu salat. Bu salatın adı nedir? Salatül Fatih. Fatih demek açıcı demek. Açılması gereken sıkıntılı işleriniz var mı? Muğlak, muğlak, muğlak kilitli demek. Muğlak işleriniz var mı? Çözüme muhtaç işleriniz var mı? O zaman ilaç Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor? Allahümme salli ve sellim ve barik. Ya Rabbi salat et, selamet, bereket yat. Ala seyyidina Muhammed. Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Kimdir o? El Fatihi lima uğlik. Ne kadar kilitli şeyler varsa onları açandır o. Vel hatim lima sebak. Ne kadar geçmiş peygamber varsa onların sonunda mühür basandır o. Nasırul hak bil hak. Hakka hak ile yardım edendir o. Vel hadi ila sıratıkel müstakim. Senin dost doğru yoluna hidayet edendir o. Ve ala alihi ve ashabi. Onun ehli beytine de, ashabına da salat, selam ve bereketler yağdır. Ne kadar? Şimdi bir de ne kadarı var? Hakka kadrihi, ona kadar hak ediyorsa ve miktaril azim, onun senin katında ne kadar büyük değeri varsa o kadar. İşte. Bu acayip bir şey. Benim de ne kadar sıkıntılı işlerim var, hala yapamadım mesela ama hangisini? 1000 kere Ya Latif çekiyorsun. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Sayı muhafaza et. 100 kere de bu salavatı okursan hangi iş olursa trang kapı açılır. Benden söylemesi. Ben bile yapamadım bazı işlerimde ama vakit bulamıyorum ama size öğretiyorum. Yapan yapsın, kurtulsun. Yok babam, bir kere 100. 1000 Ya Latif, 100 kere de bu. Bu salavat 100 kere, Ya Latif 1000 kere. Evet, 40 gün bu salavata devam edeni Allah bütün günahlardan tevbeye muvaffak eder. Korkma, yap ya. İşte hocam ben içkiye müptelayım da, kumara müptelayım, şöyle bir. Allah sana bir baksan soğukluk verir. Ama istiyorsan. Bazısı da diyor ki ya işte bir de baktım ki diyor, o günahı bırakamam içimden gelmeye başladı diyor, salavatı bıraktım diyor yani. Alışmış günah bırakmak istemiyor yani. Öyle olur mu? Perşembe veya cuma ya da pazartesi gecesi, yani cuma gecesi bu gece, perşembe gecesi dün geceydi. Bu gece ne gecesi? Cuma gecesi. Ya da pazartesi gecesi, pazartesi gecesi ne oluyor? Pazarı 1000 defa okursa ne olurmuş? Ne olur biliyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ölmeden uyanıkken görüşür. Ölmeden uyanıkken görüşür. Dene.
Evliyaullah diyor ki denemek göğe kalkmadı ya diyor. Tecrübe et, tecrübe semaya kalkmadı ki diyor. Dene. Birisi bunu denedi bizim arkadaşlardan. Hakikaten bir, tabii halvet lazım, odada tek olmak lazım, huzur üzere olmak lazım, biraz güzel kokulu buhurlar yakmak lazım. Güzel. Geldi diyor önceden birisi. Dediler Resulullah geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da korkudan kaçmış öbür odaya. Dedi ki kaçtım dedi ya. Hakikaten yani bu bizim kitaptan sonra bundan amel etti de oldu yani de. Mübarek adam işte nasıl. Şimdi kardeş, burada namaz var yalnız. 4 rekat namaz var. Burada tarif ediyor. 47. sayfa, Salavat-ı Şerife kitabı. Herkese ulaştırın. Salavatı herkese ulaştırın. Onların okudukları hep size. Herkese ulaştırın. Bu büyük hayırdır. 4 rekat namazın tarifi 47. sayfada. Bunu yaparsanız tamam. Zaten diyor ki bu salavata günde 100 kere devam etse normalde manevi perdeler açılır. Allah-u Teala'nın gayri kimsenin bilemeyeceği kadar nurlar saçılır. Allah. Koca Muhammed el-Bekri Hazretleri, evliyanın reislerinden diyor ki büyük kutup ömründe bir kere bile bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın diyor. Bir kere bile ömründe. Demek ki nasip olmuyor, ancak cennete girecek olana nasip oluyor. Anladın? Bu işler öyle kolay işler değil ya. Muhammed el-Bekri kim bu zat? Benim bu ayağım diyor doğuda ve batıda bulunan bütün velilerin boynunun üzerindedir. Bu sözün ilk sahibi kimdir? He? Abdülkadir'i? Maşallah size. Ya. Nasıl ki böyle bazılarına efendim bir söz atıyorlar, bilmece bulmaca 300 milyon yarışması falan. <laughs> Ne diyor? Bu şarkı kimin diyor? Tak adam gülüyor. Siz de maşallah. Bu söz kimin dedim? Bilenler çıktı. Kademi hâzâ alâ rakabeti kulli veliyyin lillah. Benim bu ayağım bütün velilerin boynunun üzerindedir. Onu Bağdat'tan dediği zaman Abdülkadir Geylani Fas'tan tut, Mağrip'ten tut, Mekke'den tut, Yemen'den çık. Bütün dünyadaki veliler o anda ne yaptılar? Boyunları eğdiler. Onu kim müjdelemişti? Yusuf Hemedani Hazretleri. O Nakşi silsilesindendir. O çocukken Abdülkadir Geylani onu ziyarete gitti. Üç arkadaş. Biri için bu dedi yoldan çıkacak, sapıtacak, gavur olacak dedi. İmtihan etmeye kalktı Yusuf Hemedani Hazretleri'ni. Abdülkadir Geylani için dedi ki bu çocuğun dedi Bağdat kürsüsünde bu ayağın bütün evliyanın boynu üzerindedir dediği gün gelecek dedi.
Evet. Bu Muhammed Bekri Hazretleri de Abdülkadir Geylani'den sonra bu sözü diyebilen ikinci zattır. Bir kere Resulullah Efendimiz'in kabrini ziyaret ediyordu. Tam muvacehede dururken alenen sesli bir şekilde duyuldu. Barakallahu fik ve fî zürriyetik. Ya Muhammed el-Bekri. Ebu Bekir'in torunudur radıyallahu anh. Bekri onun için diyor. Bekri, Ebu Bekir'in soyudur. Allah sana da zürriyetine de bereket versin diye dua etti. Zürriyetinden de çok evliya geldi. Mustafa Bekri Hazretleri vesaire. Çok evliya var bu silsilede. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den İmam-ı Şarani duydunuz. Koca Şaraniler, Şihaplar, Münaviler hepsi bu zatı son derece mübalağa ile methetmişlerdir. Bu Muhammed el-Bekri Hazretleri. O ne diyor? Bu salavatı bir kere ömründe okuyabilen cehenneme girerse Allah'ın huzurunda benden hesap sorsun diyor. Sayfa kaçmış? 46'da salavat. Salatül Fatih sıygası. Sıyga yani lafız. Arapça sıyga. Salatül Fatih. Okuyacak mısınız? Okutacak mısınız? Yayacak mısınız? Ya. Mübarek insanlar, millet okusun, kurtulsun cehennemden. Biz inanıyoruz. Tamam. Bakmayın, çıkıyorlar şimdi televizyonlar şuraya, herkes. Evet. Cübbeli Hoca hurafe anlatıyor, şöyle anlatıyor, böyle anlatıyor. Benim kaynaklarım burada. Ben kaynaklara dayanıyorum. Sen koltuğa dayanıyorsun. Hiç konuşma. Ben burada kaynaklarım var. Sen itikad et, amel et. Hiç karıştırma. Bu denilenlerle amel edenler boş çıkmayacaklar. Çünkü benim uydurmam değil ki haşa ben. Benim ne salahiyetim var, ben ne bilirim ya. Evet. Bu çok büyük bir... Hatta Mağrip yani Fas'taki seyitlerden bir veli diyor ki Allahu Teala tarafından kudretten bir sayfada, kağıtta bu salavat o zata indirildi. O da bunu kendi tertip etmedi diyor. Semadan, kudretten sayfayla geldi bu salavat. Bu çok acayip bir şeydir. Bir defa okusa diyor, bir defa, bir tek defa okusa ne olur diyor? Kur'an-ı Kerim'i 6 kere hatmetmiş gibi olur. 6 kere. Allah Teala'nın Habibine çok değer verdiği ortadadır. Ona yapılan salavatı kat kat verdiği ortadadır. Yani. Bunu kimse inkar edemez. Bir rivayet 10.000 kere, bir rivayet 600.000 kere salavat okumaya muadildir. Yani bir adam tesbihle Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed, Allahümme salli, Allahümme salli, 600.000 salavat okusa, bir tanesi bu salavatı bir kere okusa ona denk. Arkadaşlar, işimiz çok, ömrümüz kısa.
Onun için İmam Rabbani Hazretleri'nde de gördüm mektubatında, diyor ki ömrü kısa olan bizim ümmet gibi insanların, eski ümmet kadar 500-600 sene vaktimiz yok. Bir de onların meşgalesi de bizim kadar yoktu. Sadece acıktı mı çıkıyordu, ot yiyordu. Susadı mı da ırmaktan içiyordu. Devamlı mağarada, itikafta ibadet yapıyordu geçmiş ümmetler. Şimdi bizim, Allah selamet versin, bir peynir, bir zeytin, bir ekmek yemek için canımız çıkıyor çalışmaktan. Yediğimizde atla deve değil yani. Ama çok zorlaştı şartlar. Meşgul ediyor yani, meşgul ediyor. Hal böyle olunca çok pratik çözümler üretmemiz lazım. Ve öyle dualarla, zikirlerle meşgul olmamız lazım ki salavatlarla, onlar ne olsun mesela? 600 bine muadil, 1 milyona denk, şudur budur. Böyle şeyler çok var. Hadis-i şeriflerde de var. Sübhanallah milel mizan.